Merhaba arkadaşlar, kombinasyonun geometrik yorumuna bakacağız şimdi. Kombinasyonla ilgili biliyorsunuz çok değişik sorular gelebiliyor. Bunlardan birisi de geometrik şekillerle alakalı soru tipleri. Şimdi beraber bunları öğreneceğiz. Arkadaşlar öncelikle şunu bir hatırlamamız gerekiyor ya da öğrenmemiz, bilmemiz gerekiyor. Herhangi 3 tanesi doğrusal olmayan n nokta için anlatıyorum şimdi. Doğrusal olmamak ne demektir? Bir doğru üzerinde yer almamak demektir. İşte böyle. Bunların üçü doğrusal değil şu anda. Eğer n'in ikilisi kadar seçim yaparsanız bu doğru adedini size verecek. Yani ne demek bu? Şu demek. Mesela n tane noktadan siz kaç tane doğru geçeceğini bulmaya çalışıyorsunuz. Bir doğruyu oluşturabilmek için minimum kaç noktaya ihtiyacınız var? Tabii ki 2 noktaya. O yüzden doğru üretmek için, yani doğru adedi bulmak için 2 tane seçim yapmanız gerekiyor. Bunu da n'in ikili kombinasyonuyla yaparsınız. Şimdi üçgen adedine bakalım. Üçgen için kaç tane noktaya ihtiyacımız var? Tabii ki 3 tane hocam. O zaman 3 tane seçim yapacaksın. Yani n tane farklı noktadan 3 tanesini seçmen gerekiyor. Peki dörtgen için kaç tane seçeceksin? Tabii ki o da n'in dörtlüsü. Şimdi soruya bakalım. Önce bunu soru üzerinden, örnek üzerinden <laughs> izah edelim. Şöyle kaydırayım. Evet. Aynı düzlemdeki 8 farklı nokta ile en fazla kaç farklı doğru çizilebilir? Arkadaşlar doğru çizebilmek için 2 tane noktaya ihtiyacımız var. O yüzden 8 taneden 2 tane seçeceğiz. Bakın şöyle düşünelim. 3, 4, 5, 6, 7 ve şurada 8 olsun. Şimdi bakın dikkat ederseniz eğer 2 tane seçiyorum ya. Mesela bununla bu denk geldi. O zaman şu doğruyu yapmış, yani çizmiş olacaksınız aslına bakarsanız. Ya da ne bileyim bununla şurası denk geldi. O zaman da şu doğruyu çizmiş olacaksınız. Tabii şunu biraz böyle tutalım, evet. Şu doğruyu çizmiş olacaksınız. Diyelim ki bununla bu denk geldi. O zaman da buradaki doğruyu çizmiş olacaksınız diyebiliriz. Görüyorsunuz burada kaç tane ikili seçim varsa o kadar doğru çıkacak. Yani cevap 8'in ikilisi olacaktı. Bu da 8'den 2 tane geri sarıp 2 faktöriyele bölmek demektir. Yani 28 yapmış oluyor. Sorumuzun doğru yanıtı 28'di. En fazla kaç farklı üçgen çizilebilir demiş. Elimizde 8 nokta vardı değil mi? Az evvelden hatırlıyoruz. O zaman üçgen çizmek için 3 tane seçeceğiz. 8'in üçlü kombinasyonu. Bu da 3 tane geri sarıp 3 faktöriyele bölmek demektir. Zaten 3 faktöriyel 6 olduğu için doğru yanıt 56 geliyor. En fazla kaç dörtgen çizilir? Kaç farklı dörtgen çizilir? O zaman da 4 tane nokta seçmemiz gerekiyor. Yani 8'in dörtlü kombinasyonu diyeceğiz. Buradan da 4 tane geri geleceğim ve 4 faktöriyele böleceğim. Peki 4 faktöriyel 24 değil mi? Evet. O zaman 24 ile bunu bölelim 3 kalsın. 3 ile de bunu bölelim 2 kalsın. Geriye 7, 5 ve 2 sayıları kaldı. Bu da 70 demektir. Cevabımız 70'ti.
4 tanesi aynı doğru üzerinde bulunan 9 noktayla A, B, C seçeneklerini çözeceğiz. Bakın 4 tanesi aynı doğru üzerinde ise o zaman şöyle düşünebiliriz. Şöyle bir tane doğru çizelim. 9 noktamızın 4 tanesi aynı doğru üzerinde. Demek ki kalanları dağınık pozisyonlarda bulunuyor. 5 tane dağınık pozisyonda çizelim işte şu anda 4 ve 5. Evet, 9 tane noktayı gösterdim. Şimdi en fazla kaç farklı doğru çizilebilir diyor ya. Önce doğru çizmek için olayımızı anımsayalım. Tabii ki 2 tane nokta seçmem gerekiyor. 9 taneden 2 taneyi seçtiniz. Fakat bir dakika durmanız lazım şimdi. Eğer seçtiğiniz 2 tane şuradan denk gelmişse ya da bununla bu denk gelmişse aynı doğruyu belirtecektir. O yüzden buradaki 4'ün ikilisini çıkartıp üstüne bir de şu D doğrusunun adedi 1 olduğu için 1'i eklememiz gerekiyor. Yani arkadaşlar eksi 4'ün ikilisi diyeceğiz. Fakat bunu yaptığınızda bu D doğrusunu da çıkarmış olursunuz. Lakin bu D doğrusu bizim çizebileceğimiz doğrular arasında yer alıyor. O yüzden çıkmaması gerekirdi. Artı 1 diyerek bu D doğrusunu tekrardan ilave etmiş oluyoruz. 9'un ikili kombinasyonu 9 çarpı 8 bölü 2'den 36 yapar. 4'ün ikilisi 4 çarpı 3 bölü 2'den 6 yapar. 1 ekleyelim ve cevabı bulmuş olalım. Doğru yanıt 31 olacaktı. B'ye geldim. En fazla kaç farklı üçgen çizilir? O zaman ne yapacağız? Şimdi şöyle diyeceğiz. Bir 9'dan 3 tane bir seçelim. Önce bunu bir yapalım. Lakin üçgen çiziyoruz ya, o yüzden 3 tane seçtim. Lakin eğer o 3 tane şu doğru üzerinde mi seçilmişse, gelmişse daha doğrusu ne olacak? Üçgen oluşturmayacak. Kısacası arkadaşlar 9'un düzeltiyorum 4'ün üçlüsünü çıkarmamız gerekiyordu. Bakın burada bir şey eklememize gerek yok. Çünkü üçgen oluşmamış ki zaten şu anda, değil mi? O yüzden buradaki gibi artı 1 gibi bir durum söz konusu değil. Burada artı 1 eklememizin sebebi oluşmuş bir doğruyu şu işlemle çıkarmamızdan ileri gelmişti. Burada öyle bir durum yok arkadaşlar. Dolayısıyla direktmen şu 4'ün üçlüsü denk gelmesin diyorum sadece. Ne gelirse gelsin kardeşim, hiç önemli değil. Dolayısıyla 9'un üçlüsünü hesaplayacağım. 9 çarpı 8 çarpı 7'nin 3 faktöriyele bölümüdür. 4'ün üçlüsü zaten 4'ün birlisi değil mi? Bunu konuşmuştuk bir önceki videoda. Hemen şuraya bir kart bırakıyorum. Oradan izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Eksi 4'ün üçlüsü 4'ün birlisi olduğu için bu da 4 demektir zaten. Bununla şuradaki sadeleşmeyi yapalım. Burası 6'dır. 9 kere 8 72 olduğu için 6'yı 72 ile sadeleştirdim. 12 çıktı. 12 çarpı 7 84. Eksi 4 diyorum ve buradan 80 yanıtını bulmuş oluyorum. C'ye geldim. En fazla kaç farklı dörtgen çizilir demiş. Yine 9'dan 4 tane alacağız. Fakat eğer o aldığınız dörtlü buradan denk gelmişse dörtgen oluşmaz ki. Bu doğrudur. Dolayısıyla 4'ün dörtlüsünü çıkarmam gerekiyor. 9'un dörtlüsünü hesaplayalım. 9 çarpı 8 çarpı 7 çarpı 6'nın 4 faktörüyle bölümüdür. Bu da zaten n'in n'lisidir. Yani 1 demektir. Hemen sadeleşme yapalım. 24'tür burası değil mi? Yazdım şöyle. 24 ile şunu bölelim 3 çıksın. Bununla da bunu bölelim 2 çıksın. 9 çarpı 7 çarpı 2 eksi 1 geldi. Bu da ne demektir? 128 eksi 1 demektir. O da 127 yanıtını vermiş oluyor.
Dedim ama şurada bir hata yaptım bence. 9, 7, 2 çarpımı 128 değil. Bir kere 126 yapar. 126 eksi 1, 125 yapar. Peki şöyle bir şey olamaz mıydı arkadaşlar? O 4'ün 4'sünü çıkardım ya. Seçtiğim 4 noktadan 3'ü bunun üzerinden gelse, mesela şunlar gelse, biri dışarıdan gelse o zaman da dörtgen oluşmaz. Çünkü şöyle olur. 3'ü bunların üzerinde gelse, biri dışarıda gelse görüyorsunuz dörtgen değil üçgen oluşmuş oluyor. O yüzden bu 125'ten bu durumda çıkarmam gerekiyor. O zaman bunu hesaplayalım. Şimdi neyin gelmesini istemiyorum ben? Neyin gelmesini istemiyorum? Şu dörtlüden üçlünün gelmesini istemiyorum. 4'ün üçlüsü çarpı 5'in birlisi durumu. Hani dörtgen oluşturacağım ya, dışarıdan da bir tane seçmem gerekiyor. Bu durum istenmeyen durum arkadaşlar. Şuradan dolayı üçgen oluşuyor. Hesap yapalım. Buranın sonucu 20 yaptı. 125'ten 20'yi düşersem eğer 105 çıkmış olacak. Bunun yanıtını 105 olarak işaretleyebiliriz. Aşağıda ABC üçgeninin kenarları üzerinde 9 nokta verilmiştir. Bak iyi dinle bunu, çok önemli soru. Köşeleri 9 noktadan 3 olan kaç tane üçgen çizilir? Hemen 9 tane noktadan 3 tanesini seçiyorum. Yalnız eğer seçtiğiniz o 3 nokta bu kenarın üzerindeyse, mesela şu geldi, şu geldi, şu geldi diyelim ki. Ne olacak? Üçgen çıkmayacak. O zaman bunu çıkarmam gerekiyor. Yani 4'ün üçlüsünü bir çıkartacağım. Peki seçtiğiniz 3 nokta bu kenarın üzerindeyse, mesela bu geldi, bu geldi ve bu geldi. Yine üçgen oluşmayacağı için bunu da çıkarmam gerekiyor. O halde buradaki 6 taneden 3 tanesini seçim olan 6'nın üçlüsünü çıkarmam lazım. Buradan zaten denk gelme ihtimali yok. 3 o üçlünün arkadaşlar. Neden? Çünkü zaten 2 tane nokta var. Bu sorunun cevabını bu bize buldurur. 9'un üçlüsüyle başlıyorum. 9, 8, 7 bölü 3 faktöriyel eksi 4'ün üçlüsü. Bu da 4 demek zaten. Çünkü 4'ün birlisi. 6'nın üçlüsü ne demek? O da 6 çarpı, şuraya yazalım hatta, 6 çarpı 5 çarpı 7, ne 7'si ya? 4 bölü 3 faktöriyel demek. Sakin ol Emrah'cığım. Hemen ben <laughs> toparlamaya çalışıyorum ama evet, devam ediyorum. Bu 3 faktöriyel şuradaki 72'de sadeleşsin 12 geldi. 84 eksi 4 eksi şuradaki şunu götürsün, 20 de buradan gelsin. Çıkarma işlemini yapalım. 80 eksi 20'den 60 yanıtını bulmuş oluyoruz. Cevap 60'tı. Evet, sakin sakin devam ediyorum şimdi. Aşağıdaki üçgenin kenarları üzerinde 9 nokta işaretlenmiştir. Tamam. Bu üçgenin üzerinde noktaları birleştirerek oluşturulan üçgenlerden kaç tanesinin bir köşesi H noktasıdır? Şimdi arkadaşlar bakın bu soruyu iyi izleyin. Az evvelkinden biraz farklı ve bu soruları olasılıkta da soruyorlar. Diyor ki adam seçilen üçgenlerden bir tanesinin bir köşesinin H olma ihtimalini soruyor. Dolayısıyla sizin o sorulardan önce bu tarz soruları bir özümsemeniz lazım.
Şimdi biz üçgen yapacağız ve bir köşesinin H olmasını istiyoruz. O zaman üçgenimizi şöyle çizelim. Bir köşesi de H olacağı için bunu bir cebe attık. Değil mi? Bunu seçmeye falan katmamıza gerek yok. Bu kesinlikle gelecek. Şu anda elimizde 9 eksi 1'den 8 tane nokta var. Bu 8 tane noktayla biz üçgen çıkartacağız. Peki nasıl? Öncelikle 8'den H zaten yeri belli olduğu için 2 tane nokta seçimine ihtiyacım var. 8 noktadan 2 taneyi biz seçiyoruz. Yalnız seçtiğiniz 2 nokta şu, şu, şu ve şu noktalardan herhangi iki tanesi ise üçgen oluşmaz burada, değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar buradaki nokta ikilisini çıkarmamız gerekiyor. Yani 4'ün ikili kombinasyonunu çıkartacağız. Peki düşünelim. Buradaki ikiliyi çıkarmamıza gerek var mı? Hayır. Neden? Çünkü H noktası bir noktaysa sen şuradan o seçtiğin ikilerden herhangi iki tanesi, noktalardan daha doğrusu herhangi iki tanesi bunların üzerinde gelmişse üçgen oluşur ki. Örnek vereyim. Mesela K geldi ve C geldi. Al sana HCK üçgeni. Ya da K geldi, A geldi. AHK üçgeni. Dolayısıyla arkadaşlar başka ikiliyi çıkarmamıza gerek yok. Yine aynı şekilde buradan da gelebilir o ikili. Değil mi? Yeter ki şu aşağıdaki kenardan gelmesin. Hemen buradan hesap yapalım. 8'in ikilisi 8 çarpı 7'nin yarısından. Buradan kaç bulunacak? 28. Evet, 28 çıkıyor. 4'ün ikilisi de 4 çarpı 3'ün yarısından 6 çıkıyor. O halde 28'den 6'yı çıkartacağız. 22 bulmuş olacağız. Bakalım. Evet, Adana'da var, cevabımız A'mış. Evet, geldi işte beklediğimiz soru. Yukarıdaki şekilde kaç farklı üçgen vardır? Hadi bakalım, say sayabilirsen. Şimdi öncelikle herkes şunu bir öğrensin. Bu tarz şekillerde arkadaşlar sonuç üçgenik sayı çıkar. Tamam mı? Sadece bu tarz şekillerde. Hocam üçgenik sayı ne? Üçgenik sayı birden n'e kadar sayıların toplamına verilen isim. Mesela n eşittir 2 alalım atıyorum. 1 ile 2'nin toplamı 3. 3 bir üçgenik sayıdır. N eşittir ne alalım? Mesela 4 alalım. 1 artı 2 artı 3 artı 4. Bu sayıların toplamı 10'dur arkadaşlar. 11 üçgenik sayıdır. Gibi gibi. Şimdi kesinlikle üçgenik sayı çıkacak. Seçeneklerde üçgenik sayıya bakıyorum. Hangisi üçgenik sayı? Mesela 15 üçgenik sayı. Neden? Çünkü 1 artı 2 artı 3 artı 4 artı 5 yaparsanız bu da size 15 vermiş olur. 15'ten sonra sonraki üçgenik sayı 6 eklersiniz. Ne olur? 21 yok burada. Önceki zaten 10'du. O da burada yok. Dolayısıyla cevap 15'tir. Peki neden? Şundan dolayı. Şimdi bakın köşe mantığıyla bu tarz soruları çözeriz. Burada bir tane üçgenimiz var değil mi? Kendisine burayı köşe kabul eden bir tane üçgen var. Hemen bir tık yanına kayalım. Kendisine burayı üçgen kabul eden, daha doğrusu köşe kabul eden kaç üçgen var? Hemen gösteriyorum. Şurada bir tane üçgen var gördüğünüz gibi. Burada da ikinci üçgen var. Dolayısıyla kendisine burayı köşe kabul eden iki tane üçgen oldu. Bir tık yan tarafa kayalım. Burası 3 olacak arkadaşlar. Gösteriyorum. Burayı köşe kabul eden üçgenleri gösteriyorum. Şurası birincisi değil mi?
Burası ikincisi ve burası da üçüncüsü. O halde 3 tane de buradan geldi. Peki burada kaç tane vardır? 4 tane değil mi? Bunu sayabilirsiniz. Burada kaç tane vardır? 5 tane. O halde bunların toplamı kadar bu şekilde üçgen vardır diyebiliriz. Bunların toplamı da zaten 15 yaptığı için cevap Denizli'ydi. Bir düzlemde herhangi ikisi birbirine paralel olmayan en farklı doğru en çok n'in ikilisi kadar farklı noktada kesişir demiş. Ne alaka? Şimdi şöyle düşünün. Diyelim ki n tane doğru var. Tabi çizmeyeceğim ben. Bunlardan iki tanesini seçtiniz. Arkadaşlar seçmiş olduğunuz iki doğru gördüğünüz gibi bir yerde kesişim meydana getiriyor. Dolayısıyla önce seçim yapmalısınız. Sonra da kaç yerde kesişiyorlarsa onunla çarpmanız gerekiyor. Bir yerde kesiştikleri için zaten 1 ile çarpmanın bir anlamı yok. Şimdi aşağıdaki sorudan devam ediyorum hemen. Herhangi ikisi birbirine paralel olmayan 8 doğru en çok kaç noktada kesişir? Bakın arkadaşlar, paralel doğrular kesişme gerçekleştirmediği için, yani kesişme noktası oluşturmadıkları için burada paralel olmadığını belirtmişler. Şimdi 8 tane doğrumuz var elimizde. O zaman biz 2 tane seçeceğiz. 8'in ikili kombinasyonu. Seçmiş olduğunuz ikili kaç yerde kesişir? Bir yerde. O zaman bunu 1 ile çarpacağız. 8'in ikili kombinasyonu 28 yaptığı için bu sorunun doğru yanıtı 28 olacaktı. 3 tanesi birbirine paralel 9 doğru kaç noktada kesişir? Bir dakika dur. 3 tanesi birbirine paralelse bu 3 tane kesişme meydana getirmez. Biz ilk başta normal bir çözüm yapalım. 9 tane doğru 9'un ikilisi kadar yerde kesişir. Yalnız siz bunlardan 3 tanesini kesişir gibi düşünerek hesap yaptınız. Halbuki bu 3'ün ikilisi kesişmez. Yani 3 tane doğrudan, bu 3 tane doğrudan gelmişse o seçtiğiniz ikili kesişme meydana gelmeyecektir. O yüzden arkadaşlar eksi deyip 3'ün ikilisini çıkarmam gerekiyordu. 9'un ikili kombinasyonu 36'dır. 3'ün ikilisi 3'ün birlisi olduğu için 3'tür. Çıkarma işlemi sonucunda 33'ü bulmuş olacağız. 4 tanesi A noktasından 5 tanesi B noktasından geçen 9 doğru kaç noktada kesişir demiş. Ya şöyle düşüneceksiniz. 4 tanesi A noktasından geçiyorsa eğer, o zaman şöyle çizelim. 5 tanesi de burası A olsun. 5 tanesi de B noktasından geçiyorsa o zaman onu da şöyle gösterebiliriz. En çok kaç farklı noktada kesişir? Şöyle biraz kaydıralım. Evet. Şimdi görünüyor oldu değil mi? Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın. Yine şartsız şurtsuz çözüm yapıyorum. 9'un ikilisi diyorum. 9'un ikilisi nedir? 36'dır. Yalnız siz bu 36'yı şu hesaba göre yaptınız. Başlangıçtaki hesaba göre yaptınız. Fakat burada seçmiş olduğunuz 4 tane nokta, daha doğrusu düzeltiyorum. Buradaki 4 tane doğru A noktasında kesiştiği için siz onları farklıymış gibi düşündünüz ve bu hesabı yaptınız. Lakin o seçtiğiniz 2 tane doğru eğer şunların arasındaysa 4'ün ikilisi kadar Nokta meydana getirmeyecektir. Aksine bir nokta meydana getirecektir arkadaşlar. Bunu şöyle göstermek istiyorum, pardon. 4'ün ikilisi kadar nokta meydana getirmeyecektir. Bir nokta meydana getirecektir. Yine seçmiş olduğunuz ikili buradan gelmişse 5'in ikilisi kadar nokta meydana getirmeyecektir. Bir nokta meydana getirecektir. Dolayısıyla biz aslına bakarsanız 4'ün ikilisi olan 6'yı ve 5'in ikilisi olan 10 sayısını varmış gibi düşündük. Halbuki bunlar yok. Bunlar olmadığı için çıkarma işlemi yaparız. Yani 16'yı çıkartırız. 16'yı çıkartınca 20 olur. Yalnız cevap 20 değil. Neden? Siz bunları çıkartıyorsunuz ama bunlar aslına bakarsanız 6 nokta evet meydana getirmiyor fakat 1 nokta meydana getiriyor. O yüzden artı 1 yapmalısınız. Burada da aynı şekilde artı 1 yapmanız gerekiyor. Çünkü B noktası sayılacak. 20 artı 2 dememiz lazımdı. Bu sorunun doğru yanıtı 22 olacaktı. Şimdi buradaki olaya bakın. Kesişmelerle ilgili anlatıma devam ediyorum. Yarıçap uzunlukları farklı 9 çember en çok kaç farklı kesim noktası oluşturur? Şimdi düşünün, iki tane çemberi baz alalım. Bu iki tane çember kaç tane kesim noktası meydana getiriyor? 2 tane. Dolayısıyla önce biz 9 tane çemberden 2 tanesini bir seçeriz. Diyelim ki seçtiğimiz çemberler bu görmüş olduğunuz çemberler. Bunlar iki noktada kesiştiğine göre çarpı 2 dememiz gerekiyor. Yani kesişme noktalarının adedini buraya çarpma diye yazmamız gerekiyor. 9'un ikili kombinasyonu 9 çarpı 8'in yarısından 36. 2 ile çarparsınız hop 72. Cevap 72. Geldim buna. Ortak kenar olmayan 4 üçgen en çok kaç farklı noktada kesişir demiş. Arkadaşlar iki tane üçgen düşünelim. Bu iki tane üçgeni en fazla kaç noktada kesiştirebiliriz? Bakın şimdi ne yapacağım. Eğer üçgenleri böyle koyarsanız şöyle en fazla noktada kesişmesini sağlarsınız. O zaman kaç noktada kesişmesini sağladınız? Sayalım ve 6 bulmuş oluyoruz. Yani seçtiğiniz her iki tane üçgen 6 tane kesişim noktası. Şöyle yapayım, 6 tane kesişim noktası meydana getiriyor. O zaman önce bir 4 tane üçgenden 2 tane seçeriz. Ve diyelim ki seçtiğiniz 2 tane şu görmüş olduğunuz şey. Burada da görüyorsunuz 6 farklı yerde kesişti. O yüzden her ikili seçim 6 farklı kesişim noktası meydana getirecektir. Ve dolayısıyla 4'ün ikilisi çarpı 6 yapacağız. Bu da 4'ün ikilisi 6 olduğu için 6 kere 6'dan hop 36'yı vermiş oluyor. Birbirine paralel n tane doğru ile bu doğrularla kesişen birbirine paralel m doğru arasında kadar dikdörtgen veya paralel kenar vardır. Şimdi bir dakika, ne demek bu? Öncelikle paralel kenar için arkadaşlar iki tane şu şekilde çizgiye, iki tane de bu şekilde çizgiye ihtiyacım var. Yine dikdörtgen için de iki tane dikey, iki tane yatay çizgiye ihtiyacım var. Bu hamleleri yaparsam bir paralel kenar ya da bir dikdörtgen elde edebilirim. O yüzden buradaki belirtilen şeydeki sorunun çözümü iki tane nokta seçmek, düzeltiyorum, iki tane doğru seçmek n doğru arasından ve yine n tane doğru arasından iki tane doğru seçmekti. Şimdi bunu soru üstüne bir görelim. Aşağıda verilen birbirine paralel 4 doğru ile bu doğruları kesen yine birbirine paralel 5 tane doğru veriliyor demiş. Peki bu doğrular arasında kaç tane paralel kenar vardır?
Arkadaşlar bakın, paralel kenar için yukarıda anlattığım gibi şu şekilde duran iki tane, şu şekilde duran iki tane doğruya ihtiyacım var. O yüzden 1, 2, 3, 4, 5 taneden 2 tane seçeceksiniz. Diyelim ki şurasıyla burası geldi. Evet işte böyle. Ve şimdi de renk değiştireyim hemen bir. Şöyle yapalım. Şimdi de diyelim ki 4 tane yatay çizgiden yine kaç tane seçmeniz lazım? 2 tane. O da şunla şu olsun farz edelim ki. Bakın dikkat ederseniz eğer bir tane paralel kenar meydana geldi. Hocam içinde de paralel kenar var. Ya bu seçimler zaten içindekileri de oluşturuyor. Yani şöyle düşünün, 5'in ikilisiyle eğer şununla şunu seçseydiniz, 4'ün ikilisiyle bununla bunu seçseydiniz şu paralel kenar oluşacaktı. Yani bunların içerisinde o seçimlerde arkadaşlar, o paralel kenarlarda daha doğrusu. Dolayısıyla buradan 5'in ikilisiyle 4'ün ikilisini çarparız. 10 ile 6'yı çarpıp hop 60 bulmuş oluyoruz. Şimdi bu soruya bakalım. Aşağıdaki şekil bir kenar uzunluğu bir birim olan 28 eş kareden oluşmaktadır. Buna göre A kaç tane dikdörtgen vardır? Bakın dikdörtgen için 2 tane böyle 2 tane böyle çizgiye ihtiyacım var. Ha diyeceksiniz ki hocam ya kare denk gelirse, yani seçmiş olduğunuz çizgiler şununla şudur, şununla şudur. İşte alın bakın kare meydana geldi burada, dikdörtgen değil. Hayır işte kare zaten özel bir dikdörtgendir. Dolayısıyla arkadaşlar direktmen 2 tane yatay 2 tane dikey çizgi seçeceğiz. Bu bizi sorunun çözümüne götürecek. Başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 taneden 2 tane, 5'in ikilisi çarpı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 taneden 2 tane seçeceğiz. 5'in ikilisi 10, 8'in ikilisi de 28 olduğu için yanıt 280 olacaktı. Tabi tekrar söylüyorum, bunların içerisinde kareler de var arkadaşlar. Hepsini dikdörtgen olarak addederiz. Şekilde kaç tane kare vardır? Şimdi bunun çözümünü dikkatli izlemenizi istiyorum. Bakın şekilde birçok kare var. Örneğin şurada bir tane kare var. Boyutları eğer buradaki mesafeyi bir birim kabul ederseniz şu anda göstermiş olduğum karenin 1'e 1'lik bir kare olduğunu düşünebiliriz. Ya da şurada bir tane kare var. Görüyor musunuz? Şöyle çizelim hatta. Bu da 2'ye 2'lik karedir. Demek ki bu şekilde 2'ye 2'lik kareler de var. 3'e 3'lük kareler de vardır. Görüyorsunuz. Tak tak tak, değil mi? O zaman onu da yazalım. 4'e 4'lük kareler de vardır. Yalnız 5'e 5'lik kareler yoktur arkadaşlar. Çünkü hepinizin gördüğü gibi dikdörtgenimizin, ana dikdörtgenimizin en kısa kenarı 4 santim. Dolayısıyla tabii ki 5'e 5'lik kareler elde edemeyiz. Peki 1'e 1'lik kaç tane kare var? Bak şimdi. Şöyle saymamız lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 çarpı 1, 2, 3, 4 değil mi? O zaman 28 tane zaten söylemişti burada 1'e 1'lik kare vardır diyebiliriz. Şimdi 2'ye 2'lik kareleri nasıl bulacağız? Örüntüyle. 7 çarpı 4'tü ya. 2'ye 2'lik yani kenar uzunluğunu 1 arttırırsan şunların sayıları birer düşüyor. Bu 7 6'ya düşüyor, 4 3'e düşüyor. Neden hocam? Anlatayım hemen nedenini. Bir tanesini anlatacağım. Zaten diğerlerini siz kendiniz kurgulayabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar dikkat edin. 2'ye 2'lik ilk karemizi, sol üstte olan ilk karemizi çiziyorum. İşte bu şekilde. Bu bizim 2'ye 2'lik karemiz. Peki Ben bunu yana doğru kaydırarak kaç hamlede buraya ulaştırırım? Bakın şuradan gidelim. Bu birincisi. Bir tık yana aldınız 2, bir tık yana aldınız 3, bir tık 4, bir tık 5, bir tık 6 değil mi? O zaman 6 hamlede buraya ulaştırabilirim. Yani bu sırada 6 tane var bundan. Şimdi alta doğru geleceğim. Alta doğru gelirsem kaç hamlede şuraya ulaşır? Şuradan baz alalım. Bu birincisi. Bir tık aşağı kaydınız 2, bir tık aşağı kaydınız 3. Dolayısıyla bu sırada 3 tane var. O zaman 6 çarpı 3 tane olması gerekiyor. Birer düşmesinin sebebi bu. O zaman boyutları yine birer arttırırsam 6 3 de birer azalacak. Yani 5'e 2 olacak. Birer arttırırsam yine 4'e 1 olacak. Şimdi burada kaç tane kare olduğunu tespit edelim. 7'ye 4'lük 28 tane. Düzeltiyorum. 1'e 1'lik 28 tane, 2'ye 2'lik 18 tane, 3'e 3'lük 10 tane ve 4'e 4'lük 4 tane kare vardır. Bunları toplarsınız hemen 28, 46, 56, 60 yapmış oluyor. Cevap 60'tı. C'ye bakacağım şimdi. Biraz hafif kaydırayım şöyle. Evet. Görünüyor değil mi? En azından dikdörtgen görünüyor. Alanı 4 birim kareden büyük olan kaç tane kare vardır? Arkadaşlar karenin alanı 4 birim kareden büyük olsun istiyorsanız boyutları 3'e 3 ya da 4'e 4 olmak zorunda. Şu zaten direkt 4 birim kareyi veriyor alansal olarak değil mi? Görüyorsunuz burada. Dolayısıyla biz bunlara bakacağız. Bunlar da zaten totalde 14 olduğu için cevap 14.